Ben ne tek bir an oldum sarhoş, ne de bir vakit olacağım.
Dancing somewhere, so near the feet.
Mümkünat yok. Enjekte kalabalıklarla coşup naralar atmışlığım yahut eli boş rind akşamında akademik portmantoda mağrurca sızacağım.
Lost her walls, tore her apart. She loved. Oh, I lost her walls, tore her apart. She loved.
Milyar kum tanesi savrulacak aktüel çöp kamyonunun seyrüseferinde. Mandacı şoförün rızkı uğruna.
God said you're gone. Won't be under the car. Guess I wasn't the biggest in the
Kumlara yapışıvermiş de bakteriler, bal tutanın yaladığı parmak demiş buna, markasıyla müsemma NATO sufisi. Selam liberal pagan, selam helak oluşuna.
Stole everything I cared about.
Bir mıharam oldu gün. Gün ki sürmüş yarım asır, ot yolmuş idare.
Oh, I lost her to war, tore her apart. She
Çağrılan rakkas gitmiş sırayla, çağrılmayana demişler sadık.
tore her apart. She loved. Come back from hell, come back from hell for you. Yeah. Come back from hell, come back from hell.
Okumadığın okuduklarından belli. Sordular bana ne okursun?
Yazdıklarım, söylediklerim evlatlarımsa dedim, okuduklarım da yatak odam. En mukaddes mahremdir kütüphane. Kitaplar önünde poz verenler kim sorarsan, transparan flörtleriyle Hollywood deyyusları. Magazin aydını değilim, sergilemem yatağımı. Beni merak edersen evlatlarıma kulak ver. Yarınlar yıkım, devrim ve inşaya gebe. Daha önemlisi kimin gebe bıraktığı. Üstelik bu bir sır değil nihayet.